Arkadaşlar herkese merhabalar. 30 Nisan Cuma tahminimiz henüz başlamadı. Saat 22'de başlayacak. Yorumlara baktım. Dün videomda şunu söylemiştim. Cumartesiye kaç kupon istiyorsunuz? İkinci kupon istiyorsanız ona göre çıkaracağım gibisinden. Çoğunluk ikinci kuponu istediği için toplamda 3 tane maç çıkardım sizlere. Cumartesiye dair 3 tane maç vereceğim. Şimdi Cuma'ya dair tahminimiz henüz başlamadı. Saat 22'de başlayacak. Bu ayın bilançosunu açıklamak istiyorum ben. 29 günlük çerçevede, yani bugünkü kuponumuz henüz sonuçlanmadı. 29 günlük çerçevede toplam 17 tane kuponumuz tutmuş. 12 tane de ne yazık ki kaybetmiş. Bu ay çok iyi olduğumuzu söyleyemeyiz. Ama genel itibariyle bu ayda kâra geçtiğimizi iletmek istiyorum. Yani Ocak, Şubat, Mart aylarında çok güzel kazançlar sağlamıştık. O aylara nazaran bu ay biraz daha düşük kazanç sağladık ama zarara girmedik. Her türlü kârla kapattık. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum her zaman benim takipçilerime. Arkadaşlar benim verdiğim tahminlerime oynuyorsanız eğer, düzenli olarak oynarsanız, her gün olarak verdiğim tahminlere oynarsanız mutlaka kazanma ihtimaliniz ay sonunda var. Bunu ben analizlerime güvenerek veriyorum ve sizleri de kazandırmak için elimden geleni yapıyorum. Bunu sakın unutmayın. Burada 17 günlük çerçevede baktığımızda ben 100 birim olarak bir kupona 100 birim olarak bir ücret bastığımızda, yani 100 TL bastığımızı düşünelim. 2900 lira basmış olacaktık 29 günde. 17 gün ben genelde hani 2'nin üzerinde de oranlar oluyor, 2'nin altında da oranlar oluyor. Verdiğim tahminlerde gün gün değiştiği için ben ortalama olarak 2 olarak sayıyorum bunu ve 2 orandan tutturduğumuzu sayarsak toplam 29 günün 17 günü 3400 lira yapar arkadaşlar. Yani 100 liradan 17 çarpı 2 34, 34 çarpı 100'den 3400 lira yapar. 2900 verip 3400, yani 500 liralık bir karımız olmuş olacaktı bu ayda. Tabii geçtiğimiz ay 1500-2000 liraya yakın bir karımız vardı ama bu ay biraz kötü gitti. Açıkçası bunun için üzgünüm. Umarım bugün verdiğim tahmin de kazanır. Bu ayın biraz daha fazlası olmuş olur. Genel itibariyle dediğim gibi bu ayı da karlı kapattık. Yani şunu yapmanızı istiyorum ben. Ya bu iddiada bir günde kazanç sağlayamazsınız arkadaşlar. Bir günde istediğiniz paraları kazanamazsınız. Yani borcu olan arkadaşlarım ya da ne bileyim paraya ihtiyacı olan arkadaşlar bunu aylık bazda bölün.
Kasanızı belli miktarlara bölerek oynayın. Zaten şöyle yaparsanız mesela atıyorum bir 200-300 lira paranız varsa, mesela atıyorum 300 lira paranız var kasanızda. Bunu 3'e veya 4'e bölün. Mesela 4'e bölün, 75 liradan oynayın. Bunu şöyle yapın arkadaşlar. Ben zaten 4 günde bir kesin kazandırıyorum. Yani kesin demeyeyim, yani bu işte şans oyunu, kesin lafını kullanmıyorum, özür diliyorum. Şans oyunu ama 4 günde bir gelme ihtimali yüksek bizim tahminlerimizin. Genel itibariyle seri yakaladığımızda da çok güzel kazançlar sağlıyoruz. Yani bir günde kazanamazsınız arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben bütün kullanıcılarıma, bütün arkadaşlarıma. Çünkü ben yıllardır bu işin içerisindeyim ve hani zengin olacak olsaydım ben olurdum yani aldığım tahminlerle. Burada dediğim tamamen işte benim tahminlerimi oynayan arkadaşlar benim fikirlerimle oynayabilirler. Yani ben size tamamen bir öneride bulunuyorum. Yani kasanızı bölün diyorum. Siz bu öneriye kulak asarsanız güzel kazançlar sağlayabilirsiniz ay sonunda. Şimdi artık gelelim 1 Mayıs'ın tahminlerine arkadaşlar. 1 Mayıs'a dair 3 tane tahmin çıkardım sizlere. 2 tanesi Spor Toto 1. Lig'den, bir tanesi de Süper Lig'den. Artık Spor Toto Süper Lig'de, Spor Toto 1. Lig'de 2 hafta kaldı. Bu haftayı da sayarsak. Spor Toto Süper Lig'de ise artık 4 hafta kaldı. Bu haftadan sonra artık diğer maçlarda aynı saatte başlayacak. Şimdi şunu da söyleyeyim arkadaşlar. 1 Mayıs olarak işçi bayramımızı kutluyorum. İşçi arkadaşlarımızın, emekçi arkadaşlarımızın işçi bayramını da kutluyorum buradan. Bunu da iletmiş olayım. Şimdi tahminlerimize geçmek gerekirse başlayalım tahminlerimize. Arkadaşlar güvendiğim tahminler, sonuna kadar güveniyorum bu vereceğim tahminlere. Yani bir sürpriz yaşanacağını düşünmüyorum ve böyle analizlerimi sıkı yaptım tahminleri sizlere çıkarmak için çok sağlam çalıştım bu tahminlere. Şimdi tahminlerimize geçelim. İlk maç olarak İstanbulspor Boluspor maçıyla başlayalım. Hakem Koray Gençerler. Koray Hoca'yı Süper Lig'de de yönettiği maçlardan da tanıyoruz yakından. Bu zorlu kritik maça da atanmış durumda. <clears throat> Bütün maçlar saat 16'da başlayacak. Sadece Bursaspor, Eskişehirspor maçı saat 13.30'da başlayacak. Bunun sebebi de her iki takımın da pek bir davasının olmaması artık son iki haftaya girerken. Boluspor'un bir davası yok arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Düşme hattından yukarıdalar zaten. 2 hafta kaldı. Düşmemeyi garantilemişlerdi geçtiğimiz haftalarda. Artık üst sıralara tırmanması da zor görünüyor. Yani burada en fazla 11. en kötü ihtimalle 13. sırada tamamlarlar.
Bu da takım için büyük bir olumsuzluk yaşatmaz. İstanbulspor ise lige iyi başlamıştı. Çok iyi skorlar, çok iyi puanlar elde etmişti ama son hani geçtiğimiz 7-8 hafta öncesinde bir düşüş yaşamışlardı. Tekrar toparlandılar. Playoff'ta tamamlamayı garantilediler. Ama ilk ikiye girip direkt Süper Lig'e çıkmak isteyen takım İstanbulspor. Burada fikstür olarak İstanbulspor'un fikstürü biraz daha basit geldi. Bu maç özellikle Boluspor'la oynayacak. Bolu'nun bir davası yok. Adana Demir Balıkesirspor'la oynayacak ki Balıkesir düşme hattında yakın pozisyonda. Yani düşmemeyi garantilemiş olsa da 6 puanlık bir fark var. 2 hafta kaldı. Yani avarajları bilmiyorum. İkili avarajda nasıl bir durumda Akhisar'la Balıkesirspor. Ama düşmemeyi garantilemiş durumda. Ama Adana'dan ziyade burada Samsunspor, Giresunspor, özellikle Giresunspor'un oynayacağı takım Akhisarspor. Akhisarspor ölümüne oynayacak düşmemek için. Yani Menemen'i kurtarabilir ya da Adana Spor var önünde. 2 hafta galibiyet alırsa Akhisar düşmeyebilir. Bu yüzden Giresunspor'u ölümüne kovalayacak. Burada İstanbulspor'dan ben rahat bir galibiyet bekliyorum. Boluspor'u bence yenerler bu maçta. 1.50 orandan maç sonucu bir seçeneğine yönelmek istiyorum. Yani burada saatlerin aynı anda başlaması, tabii İstanbulspor ilk ikiye girmesi çok çok zor ama burada hangi takımla eşleşmeyi istediklerini bilmiyorum. Yani 3. sıradaki 6. sıradakiyle eşleşiyor. 4. sıradaki de 5. sıradakiyle eşleşiyor playoff'ta. Tabii İstanbulspor nerede tamamlayıp hangi takımla eşleşmeyi istediğini bilmiyorum. Tabii burada önemli olan 3. sırada tamamlaması dahi Altınordu'yla veya Keçiörengücü de alttan geliyor, onunla eşleşebilir. Bu yüzden kritik bence İstanbulspor için. Yani Bolu'nun da pek bir davası olmadığı için bu maçı bence İstanbulspor rahat kazanır. Hemen ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Samsunspor Ankaraspor maçı. Yine TFF'den seçtim. 16'da başlayacak. Burak Şeker maçın hakemi. Genelde ikincilik ve TFF birincilikte yöneten bir hakem. Ankaraspor düşmeyi garantiledi arkadaşlar. 26 puanla bu sezon lige veda eden takımlar arasında ve ikinci lige gerileyen Eskişehirspor'la ikinci takım olmuştu geçtiğimiz haftalarda. Akhisarspor'un dediğim gibi hala şansı devam ediyor. Samsun'da dediğim gibi Giresunspor'un çok önemli bir maçı var. Akhisar'la oynayacak. Adanaspor'da Balıkesir'le oynayacak. Yani burada iki rakibi zorlu maçlara çıkacak. Samsun için bence çok basit bir maç artık. Ankaraspor'un pek bir davası yok ki oyun anlamıyla da çok iyi oynadıklarını söylemek mümkün değil. Birkaç maçını izledim. Çok bariz hatalar yapabilen bir takım. Ligin ilk yarısındaki oynanan maçta Ankaraspor'un sahasında Balıkesir Samsunspor 2-1'lik skorla kazanmış.
Samsun oynamış olduğu 5 haftanın 4'ünde galibiyet almış. Ankaraspor lige tutunabilmek için çabaladı. Galibiyetler de aldı. Akhisar'ı yendi, Adana Spor'u yendi. Altay'la berabere kaldı. Son hafta Bandırma'yı yendi ama olmadı. Ligden düşmesi garantileşti artık. Bu maçta Samsunspor çok rahat kazanır ama 1.12 oran çok düşük arkadaşlar. Bu orandan tavsiye etmiyorum. Yani garanti isteyenler oynayabilir. Bu maçın rahat bir şekilde Samsun galibiyetiyle tamamlanabileceğini düşünüyorum. Ben ilk yarı bir seçeneğine yöneldim. Yine 1.50 orandan. Samsunspor'a geçtiğimiz haftada ilk yarı seçeneğine yönelmiştim Eskişehir maçında ve çok rahat bir şekilde kazanmıştı. Yani bu maçta da aynı şekilde olacağını düşünüyorum ve ilk yarı bir seçeneğine yöneliyorum. Samsunspor ilk yarıdan maçı koparır ve kazanır. Yani şu seçenek de tatmin ederse sizi, maç sonucu 1-1.5 üstte 1.25 oranı var. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir ama beni tatmin etmedi. 1.25'te gerçekten çok çok düşük bir oran. Bu riske değilmez yani bu maçta da. Dediğim gibi ben ilk yarı bir seçeneğine yöneldim. Şimdi geçelim son maçımıza. Spor Toto Süper Lig'den Beşiktaş Hatayspor maçı 39. hafta saat 20.30'da başlayacak. Vodafone Park'ta Ali Palabıyık yönetecek maçı. Beşiktaş hafta içi kazandı ve puan farkını 5'e çıkardı. Fenerbahçe berabere kalmıştı. Galatasaray'la da 6 puanlık bir fark var. Şampiyonluk yolunda artık 4 hafta kaldı ve Beşiktaş haftaya Galatasaray derbisine gidecek. Bu maçta kayıp yaşamak istemiyor ama önemli eksikler de halen daha devam ediyor. Rozier geri dönüyor, Beşiktaş'ın sağ beki. Bunun haricinde forvette yine şüpheli. Aboubakar büyük ihtimal oynayamayacak. Galatasaray maçına yetişeceğini söylediler ama bu maçta büyük ihtimal oynamayacak. Larin de zaten hoca genelde forvette oynatmayı düşünmüyor. Büyük ihtimal Gökhan Töre oynayacak forvette. Son maçta da formdaydı. Yani Beşiktaş'ın son dakikalara girerken bir böyle maçı salması maçın 3-2'ye gelmesini sağladı Rize maçında. 3-3 her an olabilirdi ama son dakikalarda rahatlıkla 3-2, yani 3-0'dan 3-2 oldu ve maç öyle tamamlandı. Hatayspor'da biliyorsunuz ki son hafta galibiyet alarak Gençler Birliği'ni yenerek 5. sıraya çıktı. Burada 5. sıranın da çok önemli olduğunu Hatayspor, Alanyaspor ve Sivasspor gerçekten çok yakından ilgileniyor. Özellikle Gaziantep'te alttan geliyor. Gaziantep'te kazandı. Alanya'nın tabii bir hafta bay geçmesi var. Hatay, Sivas ve Gaziantep baylarını geçti. Burada 5. sıradakinin önemini daha önce de söylemiştim. Kısaca hatırlatayım. Beşiktaş kupada Antalyaspor'u yenerse eğer, kupayı alırsa Ziraat Türkiye Kupası'nı 5. sıradaki takım UEFA Avrupa Ligi'ne gidecek arkadaşlar. Bu yüzden kritik bir maç. Beşiktaş %90 itibariyle zaten Ziraat Türkiye Kupası'nı da alır. Antalya'nın öyle ahım şahım bir kadrosu yok. Bu yüzden 5. sıranın önemi bu derece arttı. Zaten tabii 4. sıraya gelmeleri de Olanak var ama zor artık. Trabzonspor orayı 4. sırayı garantilemiş gibi gözüküyor. 7 puanlık bir fark var. Oranın eriyeceğini düşünmüyorum geriye kalan 4 haftada. Çok kritik bir maç arkadaşlar. Neden böyle söylüyorum? Şimdi rakipleri Sivasspor'un maçı var. Alanyaspor'un maçı var. Alanyaspor bu haftaya bay geçiyor sanırım. Tam bilmiyorum. Bu hafta bay geçiyorsa eğer Sivas'la Gaziantep'in maçları var ve Hatayspor için kritik bir maç. Hatay'ın genel itibariyle bu sezon gözleri doldurduğunda ayakta alkışlattığı bir futbol oyunu var. Oyunu gerçekten çok iyi. Bunu da söyleyeyim. İzledim yani. Gerçekten oyuncular birbiriyle uyumu ve hücuma çıkarken olan pas alışverişi Hatay için çok çok iyi. Beşiktaş bu maçta büyük ihtimal topu ayağında tutacak. Ligin ilk yarısındaki oynanan Hatay'ın sahasındaki maç 2-2'lik beraberlikle tamamlanmış. Yani dediğim gibi çok zor maç Beşiktaş için. Geriye kalan artık 4 haftanın 2 haftası zor maç kaldı. Bir bu maçı olarak sayıyorum ben. Bir de Galatasaray maçı çok zor. Yani maç sonucu 1 bu orandan değmez arkadaşlar. Bu orandan risk alınmaz. Yani oynamak isteyenler oynayabilir ama ben 1.42 orandan Beşiktaş'a oynamazdım. Sebebi de şu, yani Hatay bu kadar 5. sıraya kadar yükselmişken yerini korumak için savaşacak ve alttaki rakipleri de geliyor. 4 rakip 5. sırayı kovalıyor. Bu yüzden gerçekten çok zor bir maç Hatay için de. Yani ben 1.42'den Beşiktaş galibiyetine yönelmezdim. Ben karşılıklı gol var maçına, karşılıklı gol var bahisine yöneldim arkadaşlar. Beşiktaş dediğim gibi son dakikalarda Rize'den 2 tane gol yedi. Bence Hatay çok çok daha rahat gol bulabilecek bir potansiyelde. Yani çok garip bir takım Hatay aslında. Hani Galatasaray maçında 3-0 yenmişti. Ondan sonraki hafta KG var demiştik. Atamamıştı gol. Yani o yüzden bir gariplik var ama bu maçta dediğim gibi artık son haftaların oyuncular üstündeki bir hani bilinç ve teknik direktörün özellikle camianın yarattığı bu gerilim son haftalarda çok önemli oyuncular üzerinde. Bu yüzden ben her iki takımdan da gol bekliyorum. Beşiktaş da şampiyonluğu istiyor. Hatayspor da 5. sırada yerini korumak istiyor. Bence Hatay'da gol atar, Beşiktaş'ta gol atar. 1.58 orandan karşılıklı gol var seçeneğine yöneliyorum. Arkadaşlar burada 3 tahmin verdim ama hangi maçları hangisiyle kombinlemek istiyorsanız siz belirleyebilirsiniz. Ben 3 maçı tek kupon olarak vermeyi hedefledim. Tabi İstanbulspor'la Samsunspor maçları aynı kuponda oynanmıyor. Yani şöyle yapabilirsiniz dileyenler. Yani Samsun'un %99 ihtimaliyle kazanmasını bekliyorum. Bu yüzden 1.12 oran vardı Samsun'da. Dileyenler 1.12 ile Beşiktaş karşılıklı gol varını birleştirebilir. İstanbulspor galibiyetine de direkt oynayabilir. Bu düşünceye girdim. Ama 1.12'de tabi değmeyecek bir oran ama %99 ihtimal olarak sayıyorum. Tabi %99 demeyelim de %95 falan diyelim biz ona.
Yani burada dediğim gibi kombinlemeyi size bırakıyorum. Dediğim gibi istediğiniz gibi kombinleyebilirsiniz. Ben ayrı ayrı vereyim. İsteyen istediği gibi kombinlesin. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videomuza beğeni ve yorum atarsanız sizler istediğiniz iki kupon çıkardım. Ve benim için bir beğeni bir yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.